Cemal Enginyurt'la başlayalım. Sayın Enginyurt, bugün mecliste de e, ayakta alkışladınız.
Duygulu bir konuşma yaptı.
Duygulu bir e, ortam vardı. E, saat on altıdan sonra kararı, sen de konuşma yaptın orada. E, birazdan o bantı da getireceğim ekrana ama seksen altı yıl sonra Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması Türkiye için ne ifade ediyor? Yani sıradan bir karar mı? Ee, yoksa bir tarihi karar mı? Ne diyeceksin?
Evet. Ee, öncelikli olarak Sakarya'da dün meydana gelen patlamada hayatını kaybeden üç şehidimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar temenni ediyorum.
Allah rahmet eylesin.
İnşallah böyle kazalar ve e, felaketler bir daha gerçekleşmez diye temenni ediyorum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının Ocak ayında ülkücü oldum. on dört yaşında. İlk ülkü ocaklarına gittiğimde hep söyledim seninle yaptığımız sohbetlerde de Rasim'le de.
Bugün bugün mecliste de söyledi.
Bugün mecliste de söyledim. Kara bir tahtada Tanrı Dağı kadar Türk, Hira Dağı kadar Müslümanız yazıyordu. Ve o zaman ülkücülerin, akıncı gençliğin, milli görüşçü gençliğin o dönem için söylüyorum, hepsinin sloganı adeta ortaktı. Zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın. İşte böyle bir ruh haliyle ülkücü hareketin içerisine dahil olmuştum. Ve hatta o zaman bir ahd etmiş ve demiştim ki bir gün Tanrı Dağı'na gideceğim, Bozkurt gibi uluyacağım demiştim.
Uluyacağım.
Ve Hira Dağı'na gidip tekbir getireceğim ve Allah Ayasofya'da namaz kılmayı da nasip edecek bize diye hep dua etmiştik. Rahmetli Başbuğumuz Alparslan Türkeş de dahil olmak üzere Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Ayasofya açılsın diye defalarca ifade ettik. Her yerde, her zaman, her zeminde bıkmadan, usanmadan söyledik.
Rahmetli Erbakan. Bütün
Rahmetli Erbakan da dahil olmak üzere. Bunu söylerken ne bir Hristiyanlığa kin ve nefret besleyerek bunu söyledik, ne de Bizans'tan intikam almak gibi bir duyguyla söylemedik. Biz zaten Bizans'ı yenmiş, Bizans'ı tarihten silmiş bir milletiz. Fatih'in İstanbul'u fethetmesiyle Bizans diye bir şey kalmamış, yerle bir olmuş, o imparatorluk yıkılmış. Dolayısıyla böylesine güç ve kudretin sahibi olanların asla kompleksli olması beklenemez ve hiç de kompleksli olmadan Ayasofya açılsın dedik. Niye? Rahmetli Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz dört yılında bir Bakanlar Kurulu kararıyla her ne sahipli olursa olsun tartışmak istemiyorum ama Ayasofya'yı müzeye çevirmiş.
Evet.
Ve biz ülkücü, Türk milliyetçisi, milliyetçi, muhafazakar, biraz önce dediğim gibi o zaman Milli Selamet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, biz hep Ayasofya'da bir hayal kurmuşuz.
Evet.
Ayasofya'da ezan sesi duymak istemişiz. Evet. Ayasofya'da namaz kılmak istemişiz. Ve bugün hakikaten kendi adıma da büyük bir bahtiyarlık, büyük bir şans olarak, Allah'ın bir lütfu olarak görüyorum. Görev yaptığım Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ayasofya'nın açılışını Milliyetçi Hareket Partisi'nin Meclis Başkan Vekili Sayın Celal Adan meclis kürsüsünden okuduğunda salon muhteşem bir havaya büründü birden.
Evet.
C H P ve H D P'lileri katmazsak İyi Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Adalet Kalkınma
Heh, onu soracaktım.
C H P'liler alkışlamadı mı kararı?
Partisi'nin hayır, H D P ve C H P ne ayağa kalktı ne de alkışladılar.
Hiç mi alkışlamadı ya?
Ama İyi Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Adalet ve Kalkınma Partisi tamamı ayağa kalkarak alkışladılar.
Herkes ayağa kalktı.
Ben de eğer müsaadeniz olursa kusura bakmayın ama Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı, Sayın Devlet Bahçeli'yi bu Ayasofya kararından dolayı ayakta alkışlamak istiyorum. Allah onlardan razı olsun.
Evet.
Hakikaten bugün yüzümüzü güldürdüler.
Yani bu alkışlar millet adına.
Tabii Türk
Tabii tabii.
Yani Türk milleti adına bu alkışlar.
milleti adına, Müslüman Türk milleti adına, İslam alemi adına bu alkışlar.
Evet.
Çünkü Ayasofya aynı zamanda İslam alemi içinde önem arz ediyordu.
Tabii.
Dedim ya, bir kompleksin sonucu değil.
Asla.
Hristiyanlıkla bir kavga, Ortodokslarla bir kavga sonucu değil. Fener Patriki bugün Türkiye'de en önemli protokolde de yeri olan, her zaman değer verdiğimiz takdirle karşılanmış, hiçbir zaman siyasi mücadelede kavganın bir unsuru olmamış birisi olarak başımızın üstünde yeri
Tabii tabii.
Peki.
olmuştur. Bundan sonra da yeri olacaktır. Dolayısıyla Ayasofya'nın açılmasından dolayı duyduğum memnuniyeti tekrar ifade ediyorum. Hakikaten duyguluyuz.
Geniş geniş konuşacağız. Reklama gitmem gerekiyor.
Öyle mi?
Evet.
Duyguluyuz. Ben tekrar Recep Tayyip Erdoğan'a ve Sayın Devlet Bahçeli'ye çok teşekkür ediyorum.
Peki. Ee, Rasim Ozan Kütahyalı'ya artık reklamlardan sonra söz vereceğim. Şimdi bir aramız var. Bizden ayrılmayın. Ayasofya'yla devam edeceğiz. Ve geniş geniş nereden nereye geldi, kim ne dedi, hangi siyasetçi nasıl bir tavır sergiledi ve bütün bunların sebepleri neydi? Dinamit devam edecek. seksen altı yıl sonra Ayasofya'nın yeniden ibadete açılma kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de büyük bir coşkuyla karşılandı. M H P'li, AK Partili ve İyi Partili milletvekilleri bu kararı ayakta karşıladılar, ayakta alkışladılar. Şimdi o tarihi anlar geliyor ekrana.
Türkiye Cumhurbaşkanlığı İstanbul İli Fatih ilçesinde bulunan Ayasofya Camii'nin müzeye çevrilmesi hakkındaki yirmi dört on bir bin dokuz yüz otuz dört tarih ve iki Taksim bin beş yüz seksen dokuz sayılı Bakanlar Kurulu kararı. Bir dakika. Bitirdikten sonra alkışlayın ya. Bitirin.
Danıştay onuncu Dairesi kararı iptal ettiğinden Ayasofya Camii'nin yönetiminin yirmi iki altı bin dokuz yüz altmış beş tarih altı yüz otuz üç sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı kuruluş ve görevleri hakkında kanunun otuz beşinci maddesi gereğince Diyanet İşleri Başkanlığı'na devredilerek ibadete açılmasına karar verilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Hayırlı olsun. Milletimize hayırlı olsun.
Evet, o kararda Erdoğan'ın tarihi imzası vardı. Şu anda stüdyoda konuğumuz olan Sayın Cemal Enginyurt mecliste de bir konuşma yaptı Ayasofya ile ilgili. Çok kısa bir kesit getirelim ekrana. Cemal Enginyurt'un da duygularına tercüman olmuş olalım. Rasim Ozan Kütahyalı, e, tabii C H P ve H D P sıralarının mecliste ayağa kalkmadığını, alkışlamadıklarını gördük kararı.
Aynen.
E, oysa Kemal Kılıçdaroğlu daha önce yaptığı açıklamada e, biz karşı çıkmayacağız, açsınlar itiraz etmeyeceğiz demişti ve hatta AK Parti'nin buradan bir siyasi rant peşinde olduğunu, bunu boşa çıkaracaklarını söylemişti.
İtiraz etmeyeceğiz dedi.
Aslında kararı alkışlamayarak e, boşa çıkardılar mı?
Pek de öyle olmadı diyor.
Pek de öyle olmadı gibi.
Şimdi bana göre çok doğru bir yerden girdin. Diğer partiler, C H P özellikle, bu işin bir şey olduğunu düşünüyordu. Yani böyle konuşulacak, bu olay yine kapatılacak diye düşünüyordu. Bu olay bugün gerçekten tarihi bir gün. Tabii C H P ve H D P'nin Ayasofya kararını alkışlamamaları kendi utançlarıdır. Çünkü sonuçta bu dindar olsunlar ya da olmasınlar, bir şekilde ibadete kapatılması da yanlıştı. Tabii o günlere dönmeyelim. O ayrı bir konu. Ama Ayasofya mesela şu söyleniyor basında, yanlış. Ayasofya yeniden camiye çevrilecek. Ya orası zaten cami. Ayasofya cami ibadete kapatılmıştı. Ve bugünkü tarihi kararla hakikaten de Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sayın Devlet Bahçeli'nin sayesinde kara yeniden ibadete açılıyor. Bizim bunu vurgulamamız lazım. Yani camiye çevrildi diye bir şey yok. Orası zaten cami. Ve ibadete kapatılması da her şeyden evvel bir insan hakkı ihlali. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bugün bak Fransa'da katedral yandığında bütün Fransa ağladı. Yani seküleri de ağladı, normal Katoliği de ağladı, hepsi ağladı. Bu bir Türkiye'nin ortak kararı, ortak bir meselesi olması gerekir. Dolayısıyla C H P ve H D P'nin yaptığı tam bir, yani tamamen bir yanlış. Hadi bugün yine çok ağır kelimeler kullanmayalım. Burada Başkan Erdoğan'ın konuşmasına da ben dikkat çekmek istiyorum.
Başkan Erdoğan bugün hakikaten mükemmel bir konuşma yaptı. Şevval abi sen onu dinleyebildin mi Başkan Erdoğan konuşmasını?
Dinledim. Ayasofya ile ilgili.
İstersen kısa bir kesit hazırlamış arkadaşlar.
Ha bir alalım. Ondan mükemmel bir konuşma.
Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan saat tam yirmi elli üçte bir konuşma yaptı. Orada da ilginç bir vurgu vardı aslında. Pek gündeme gelmedi ama yirmi elli üç yani iki bin elli üç e, Fethin altı yüzüncü yıl dönümü hem hem de e, Türkiye'nin iki bin elli üç hedefleri var biliyorsunuz.
He. Fethin altı yüzüncü yılı.
E, her ikisine de vurgu yapmak adına e, Fahrettin Altun'u da o e, güzel espriden dolayı aslında kutlamak gerekiyor. E, tam yirmi elli üçte Cumhurbaşkanı halka seslendi. Şimdi o konuşmadan kısa bir bölüm getiriyoruz ekranlara. Rasim Ozan, e, Türkiye'nin egemenlik hakkına vurgu yapıyor Cumhurbaşkanı ve e, dışarıdan özellikle Hristiyan ülkelerden bu konuyla ilgili gelecek tepkilere bir set çekiyor.
Evet.
Bu bizim egemenlik hakkımızdır.
Evet.
Elbette ki yorum yapabilirsiniz ama haddinizi aşmayın diyor.
Aynen. Hem Rusya hem Amerika hem de bütün dediğin gibi Hristiyan alemi bu konuda birleşti. Ki Rusya ile Amerika hiçbir konuda birleşmez. Bugün Türkiye'nin Ayasofya'yı yeniden ibadete açması konusunda bütün dünya, Rusya, Hristiyan alemi tabii, Rusya'sı birleşmiş durumda. Ya bir bir kere bu kararı Türkiye bütün dünyaya sorarak vermek durumunda değil. Böyle bir şey yok. İki, Başkan Erdoğan konuşmasında o kadar kapsayıcı konuştu ki, yani burası ibadete açıldı da Hristiyanlar gelemez diye bir şey yok ki.
Bu arada şeyi söyleyeyim, özür dilerim Rasim'ciğim.
Eh, buyur.
Amerika Rusya birleşti ya.
Aynen.
Ama ilginç. Fatih, şey pardon, e, <clears throat> Türkiye Fener Patrikhanesi'nin ekümenlik ilan edilmesini en çok Amerika istiyordu.
Heh. Evet.
Niye? Rusya'nın <laughs> Ortodoks dünyası üzerindeki tabi
Şeyle karşı. Moskova Kilisesi güçlü olmasın diye.
Etkisini kırmak için.
Moskova Kilisesi güçlü olmasın diye.
Aynen.
Yani Ortodoksları bölmeye çalışan Amerika bile, seni teyit etmek için söylüyorum, şimdi Ayasofya konusunda fikir birliği edindiler.
Aynen, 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 aynen. Aynen çünkü
Amerika'dan gelen bu kararın ardından gelen açıklama, Amerika e, sözcüsünün yaptığı açıklama hayal kırıklığıdır diyor.
tabii hayal kırıklığı diyor.
E, Ayasofya'nın statüsünün değiştirilmesi bir hayal kırıklığıdır diyor.
Ya ne demek hayal kırıklığı? Ya bu
Tabii ki bunu söyleye, bu kadarını söyleyebilirler ama e, daha ileri gitmemeliler.
ama tabii
Çünkü bazı yorumlar var. İşte Türkiye'nin çok sert tepkilerle karşılaşacağı, bunun bedelinin ağır olacağı falan, yani e, böyle bir şey bekliyor musun?
yok turist göndermeyeceğiz bilmem ne. Bunlar tabii. Ben böyle bir şey bir kere yani bir beklemiyorum. İki, Türkiye artık o noktada değil. Hayal kırıklığı lafında bile şu var bence. Hani belki hafif gözüküyor ama yani Türkiye'yi son tahlilde kendi kontrollerinde bir ülke görme alışkanlığı Amerikalılarda var. Hayal kırıklığı nedir? Sen kendine bağlı bir insan hayal kırıklığına. Beni hayal kırıklığına uğrattın.
Evet.
Dediğinde mesela Cemal Enginyurt M H P'li bir arkadaşına söyler. Aynı camiada. Şimdi biz tabii ki NATO ittifakında beraberiz. O ayrı bir konu. Ama Türkiye bağımsız bir ülkedir. Böyle bir şeyi söylemeleri bile doğru değil. Kabul edilebilir bir şey.
Amerika bizi hep hayal kırıklığına uğratıyor.
Ee, bir hayal bu.
İsrail Kudüs'ü başkenti ilan ettiğinde hayal kırıklığına uğrattı.
Tabii hep happi.
Batı Şeria'nın işgaline serbestiyet tanıdığında hayal kırıklığına uğrattı.
Aynen.
Irak'ta, Suriye'de Müslümanları camide katlederken hayal kırıklığına uğrattı.
on beş Temmuz'da hep aynı.
En son on beş Temmuz'da okyanus ötesindeki sümüklünün şerefsiz evlatlarına destek verdiğinde ve hala destek vermeye devam ettiğinde hayal kırıklığına uğratıyor.
Evet, bizim aynen öyle.
Amerika bizi her dönem hayal kırıklığına uğratıyor.
Tabii.
Yani Pınar, Barış Pınarı operasyonunda da bizi hayal kırıklığına uğratıyor.
Aynen.
Libya'da da hayal kırıklığına uğratıyor. Bir kere de biz uğratalım canım.
Tabii canım, artı yani burada bizim Türkiye'nin Ayasofya ibadeti açması orada Hristiyan vatandaşları gelmesine aykırı değil ki. Onlar da gelirler vesaire. Yani Sultanahmet Camii'ne girilmiyor mu? O da çok yanlış. Sultanahmet Camii hem ibadet yeridir hem de dünyadan gelen bütün turistlerin uğradığı bir yerdir. Ona göre yer ayrılmıştır.
Üstelik de ücretsiz uğruyorlardı.
Efendim?
Üstelik de ücretsiz Sultanahmet.
Hayır, ücretsiz bir para.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bugün ne yaptı? En önemli şey o. Ücreti kaldırdı.
Fakat çok ilginç Cemal Enginyurt.
Yani yüz liraydı ücret Ayasofya'yı gezmek için.
Ya Cemal Enginyurt bir şey, bu solcular bu para pul kapitalizm işini sevmezler. Ne kadar solcu, yazar, siyasetçi varsa ya şu kadar para kazanılıyordu, şu kadar para alınıyordu. <laughs> Senin arkadaşların da oldu.
Tabii tabii.
<laughs> Ya kardeşim.
<laughs> Bizim İsmail Saymaz var.
<laughs>
O hesabı çıkarmış.
O, o da çıkar, o da çıkarmış mı?
Şu kadar <laughs> şu kadar turist ziyaret ediyor yıl içinde. Bu kadar e, para kazanıyor. Ama bugün Sayın Cumhurbaşkanı'na tekrar o konuda da teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanı'na.
Ayasofya konu çok kapitalist oldular. Evet, evet.
Ayasofya'ya girişi de ücretsiz hale getirdi.
O çok önemliydi.
Bir de şunu kabullenemiyorum.
Çok önemliydi.
Efendim Ayasofya cami yapılamaz. Niye?
Ya zaten cami ya.
Ya müzeymiş. Ya kardeşim Ayasofya dört yüz beş yüz yıl camiyken birisi gelmiş bunu müze yapmış.
Tabii.
Ya Ayasofya kiliseyken kiliseyken camiye çevirmiyoruz ki biz Ayasofya'yı.
Girmeyelim ama doğru bir karar değil.
Bu nasıl bir mantık ya?
Aynen öyle ya.
Bizim şimdi tabii Ayasofya tapudaki adı da o.
Ayasofya Camii Kebiri. Adı da o şey, tapudaki adı bu.
Hayır, bir de UNESCO diyorlar değil mi?
Evet.
UNESCO'daki kayıtta da Ayasofya Camisi diye kayıtlı ya.
Aynen ya.
Yani Ayasofya'da dünya şeyinde
Evet. Şeyde e, UNESCO'nun e, bir yerinde Justinianus Kiliseleri diye e, kayıtlı.
Hmm.
Aslında bir yerde de Ayasofya Kebir diye e, kayıtlıymış UNESCO'da.
Ayasofya Camisi. Keyif gibi diyor. Yani ben Latifciğim hakkını helal et. Ben tekrar şunu sormak istiyorum. Seyredenlerimiz de bunu sorsunlar. Biz bir kiliseyi camiye mi dönüştürdük?
Dönüştürmüyoruz. Öyle bir şey yok.
Biz bir müzeyi mi? Yani cami iken müze yapılan müzeyi camiye mi dönüştürdük? Şimdi Balkanlarda gezdiniz gördünüz.
Tabii. E Cordoba'da Kurtum, Kurtuba Camii anlatacağım şimdi.
Kordoba'da o kadar ahıra çevrilmiş, o kadar meyhaneye çevrilmiş camiler vardı ki Sayın Cumhurbaşkanı TİKA aracılığıyla hakikaten büyük bir hizmet yaptı.
Aa, Cordoba gerçi olumlu da anlatacağım. Büyük iş yaptı, evet.
Üsküp'ten Kosova'ya, Arnavutluk'tan dünyanın bir, mesela ben Kırgızistan'da gittim.
Şu anda Bulgaristan'da da Yunanistan'da da e, kiliseye çevrilmiş bir sürü cami var.
Bir sürü cami var.
Cami var tabii.
Dolayısıyla şunu aziz Türk milleti, bizi seyredenler asla kimse karşısında geri vites yapmasınlar.
Asla.
Biz Ayasofya'yı kiliseden camiye çevirmedik. Bu ülkede binlerce kilise var. Bu ülkede işin ilginci, biz AK Parti'ye muhalif olduğumuz dönemde sizinle de programlara çıktığımızda bu AK Parti işi gücü kilise yapıyor diyorduk ya.
beş yüz sene camiydi. <laughs> AK Parti kilise restorasyonu yapıyor diyor.
Kilise restorasyonu yapıyor diye eleştiriyorduk ya.
Doğru. Kavga ettik bir kere bu yüzden.
Yani M H P'li olarak, Türk milliyetçisi olarak bir dönem biz AK Parti'yi bu ülkede kilise yapıyor diye eleştiriyorduk.
Tabii.
Şimdi bu solculara ne oldu? Sanki solcuları gören de her gün bu bizim meclistekileri her gün camide de veya her gün Ayasofya Müzesi'nde de bunlar elinden müze gezileri elinden alındı da camiye dönüştü.
Geziyorlar.
Daha gidemeyecekler zannedecek. Arkadaş, bu hükümet kilise noktasında hakikaten hürriyetlerin en yüksek düzeyde hürriyet tanımış.
Çok. E abi Balat'taki Bulgar Kilisesi hepsi restorasyonu tabii.
Sadece Balat değil ya, bizim Ordu'da bile en az üç dört tane kilise
Tabii. Restore
Restore
restore edildi ya.
edildi.
edildi değil mi?
Tarih.
Yani en az üç dört tane.
E Sümela Manastırı Trabzon tabii.
Yani mesela Yasonburnu'nda bir kilise var ki doğal alan olarak da görmenizi de isterim. Hakikaten muhteşem bir koydur.
Bir gün orduya gelelim de bizi gezdir.
Tabii inşallah bir misafir dedim sürekli gidelim diye.
Ya.
E, orada kiliseyi onardı bu hükümet.
Şimdi C H P'lilerin e, özellikle şöyle bir yaklaşımı var. E,
Ha özür dilerim, şunu söyleyeyim ama Latif Şef.
Yani
peki.
Ben buradan ben buradan şunu söylüyorum.
Hristiyanların hakları konusunda hassas hükümet. Onu demeye çalışıyorsun.
Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milliyetçi Hareket Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi ve İyi Parti ayağa kalkıp alkışlayıp ağlarken Allah'a inandığım gibi inanarak söylüyorum ki o C H P'liler kalkmamış olsa bile de C H P'nin tabanı bugün Türkiye'de ayaktaydı.
Valla gurur duydum. Tabii.
C H P'nin tabanı bugün Recep Tayyip Erdoğan'a dua ediyor.
Kesinlikle.
C H P'nin tabanında o milliyetçi, muhafazakar, cami cemaati, bu memleketi, bu devleti canından aziz bilenler bugün bu karardan dolayı onur duyuyorlar, gurur duyuyorlar. C H P tabanının bile tersine hareket ediyor.
Et.
C H P tabanını bile reddediyor. Ya bugün milli bir olay gerçekleşmiş. Bugün hakikaten Türkiye'nin dünyada göğsünü kabartacak, bize göre, yani dünya kabarmış kabarmamış bizi ilgilendirmiyor.
Dünya ya. Tabii. Ama herkes Türkiye'yi konuşuyor şu an dünya medyasında.
iki yüz, iki yüz elli milyonluk Türk
Evet.
C N N, B B C.
dünyası, bakın iki yüz elli milyonluk Türk dünyası, bir buçuk milyarlık İslam alemi bugün bu karardan dolayı mutlu olurken H D P'den zaten beklemiyordum da C H P niye ayağa kalkmadı?
Peki.